Merhaba sevgili öğrencilerim. Biz sizinle bir önceki matematik dersimizde geometrik şekillerde kalmıştık. Bu dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet çocuklar, biz geometrik cisimleri incelerken geometrik cisimlerde yüz, köşe, ayrıt olduğunu belirtmiştik. Şimdi buradaki örneğimizde aşağıdaki bu geometrik cisimleri inceleyeceğiz. Köşe, yüz, ayrıt sayıları birbirine eşit olanları aynı renge boyayacağız. Gelin beraber yapalım. Evet çocuklar, aynı renge boyadığımız şekilleri dikkatlice incelediğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşeli, yine 8 köşeli, yine 8 köşeli, 8 köşeli olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yine yüz sayıları ve ayrıt sayıları eşit olan şekiller bunlar. Devam edelim. Aşağıdaki aynı renkte gösterilen noktaları cetvelle birleştirirsek oluşan şeklin adı nedir? Altına yazacağız. Gelin beraber kalem alıp çizelim çocuklar. Rengi de belirledik. Aynı renkte olan noktaları birleştirelim. Evet, birleştiriyoruz. Hangi şekil çıktı çocuklar? Evet, cevabınızı duydum. Hangi şekil çıktı? Tabii ki üçgen. Peki şu yeşil noktaları birleştirelim. 1, 2, 3, 4 kenarı, 4 köşesi ve karşılıklı kenarlar birbirine eşit olan bir şekil. Peki bu nedir? Tabii ki karedir çocuklar. Diğer maviyle belirtilen noktaları birleştirelim. 1, 2, 3, 4 kenarlı, 4 köşeli bir şekil çocuklar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Öyleyse bu şeklimizin adı da nedir? Dikdörtgendir. Demek ki şöyle bir hatırlarsak, karenin bütün kenarları birbirine eşit. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit.
olduğunu ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk. Kare ve dikdörtgene köşegen çizebiliriz. Komşu olmayan noktaları birleştirerek komşu olmayan noktaları şöyle köşegen çizebiliriz. Komşu olmayan buradan bir köşegen çizebilirim. Buradan da bir köşegen çizebilirim. Evet. Peki buradan bir köşegen çizebilirim. Buradan bir köşegen çizebilirim. Peki üçgene köşegen çizebilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü komşu olmayan noktaları yok. Üçgenlere köşegen çizemiyorduk. Bunu da hatırlamış olduk çocuklar. Aşağıdaki geometrik şekillerin köşegenlerini cetvelimizle çizerek gösterelim. Evet, <clears throat> çizelim. Kalem aldım. Köşegen çiziyoruz. Komşu olmayan iki nokta birleştirdiğimde ne yapmış oldum? Köşegen çizmiş oldum. Yine komşu olmayan iki noktayı çizerek ne yaptım? Köşegen çizmiş oldum. Evet çocuklar, diğerlerini de çizelim. Yine gördüğünüz gibi komşu olmayan noktaları birleştirerek köşegen çizebilirim. Ama üçgene köşegen çizemem. Sebebi neydi? Komşu olmayan noktaların olmaması. Devam edelim. <clears throat> Yine aşağıda verilen geometri tahtalarında lastikle oluşturulan şekilleri kenar sayılarına göre adlandıracağız. Biz de geometri tahtamızda aşağıdaki şekilleri lastiklerle oluşturalım. Burada lastik yok. Kalemle çizelim çocuklar. Bir tanesini beraber çizelim. Ne yapacağız? Noktaları birleştireceğiz. Birleştirdim. Evet. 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 Böyle ve böyle. Sayalım kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kenarı olduğuna göre bu şekil nedir? Altıgendir çocuklar. Yine diğerini birlikte yapalım. Noktaları birleştirelim. Evet. 1, 2 ve 3 kenar olan şekle ne diyoruz biz? Üçgen diyoruz. Diğerini birlikte yapalım. Yine noktaları birleştirdiğimizde beşgen, bu noktaları birleştirdiğimizde dörtgen, bu noktaları birleştirdiğimizde sekizgen, bu noktaları birleştirdiğimizde dörtgen elde edebiliriz. Sizler de bunu kareli defterlerinize yapabilirsiniz. Yine geometri tahtalarınız varsa lastiklerle bu noktaları ne yapabilirsiniz? Birleştirip Kaç kenarı olan geometrik şekilleri elde edebilirsiniz. 3 kenarı varsa üçgen, 5 kenarı varsa beşgen, 4 kenarı varsa dörtgen elde edebilirsiniz çocuklar. Devam edelim. Burada bir sorumuz var. Diyor ki yukarıdaki cisimlerden hangisinin yüz sayısı daha fazladır? Yüz sayısı. Koni, silindir ve üçgen prizma. Bunlardan hangisinin yüz sayısı fazladır? Tabii ki doğru cevap üçgen prizmanın yüz sayısı nedir? Koni ve silindire göre daha fazladır çocuklar. Başka bir soru. Diyor ki bilgi vermiş. 6 yüzüm var. Tüm yüzeylerim karedir. Yukarıda bilgisi verilen geometrik cisim hangi seçenekte verilmiştir? Kare prizma mı, küp mü, dikdörtgen prizma mı? 6 yüzüm var diyor ve tüm yüzlerim karedir. Öyleyse bu geometrik cisim nedir? Tabii ki küptür çocuklar. Bir başka sorumuz. Burada bir görsel var. Görseldeki geometrik şekil için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu geometrik şeklin ne olduğunu biliyorsunuz. Bununla ilgili bilgiler verilmiş. Hangisi söylenemez? Bunu bulacağız. 3 tane üçgensel bölgeden oluşur diyor A şıkkı. B şıkkı 5 tane yüzü vardır diyor. C şıkkı da dikdörtgensel ve üçgensel bölgeden oluşur. Bu şeklin ne olduğunu siz biliyorsunuz. Nedir? 3 tane üçgensel bölgeden mi oluşur? Hayır. 2 tane üçgensel bölgeden oluşur. Öyleyse bu geometrik şekil için söylenemez. Yani aradığımız cevap A şıkkı. Bu geometrik cismin 5 tane yüzü vardır. Evet. Dikdörtgensel ve üçgensel bölgeden oluşur. Evet. Bu nedir? Bir üçgen prizmadır çocuklar. Öyleyse 3 tane üçgensel bölgeden oluşur bilgisi bu geometrik cisimle ilgili söylenemeyecek bilgidir. Devam edelim. Burada yine 3 tane şeklimiz var çocuklar. Yukarıdaki şekillerin kenar sayılarını dikkate alan biri hangisini farklı adlandırır? 3 geometrik şeklinde kenar sayılarına bakacağız. Kenar sayılarına göre adlandırdığımızda hangisini farklı söyleriz?
1, 2, 3, 4 kenarlı bir şekil. 1, 2, 3 yine 4 kenarlı bir şekil. 1, 2, 3 kenarlı bir şekil. Öyleyse 1 numaralı mı, 2 numaralı mı yoksa 3 numaralı mı şekli farklı adlandırırız. Tabii ki doğru cevap 3 numaralı şekli farklı adlandırırız. Neden? Çünkü 3 kenarı var. Diğer 1 ve 2 numaralı şekillerin 4 kenar olduğu için dörtgen diyebiliriz. Bunun 3 kenarı olduğu için üçgen diyoruz. Farklı olan şekil bu. Başka bir soru çocuklar. Yukarıda verilen noktalardan hangilerinin arasını cetvelle birleştirirsek üçgen şekli elde edilir? Hangilerini birleştirirsek? Şöyle birlikte yapalım çocuklar. Hangilerini birleştirelim mesela? Şuradan kalem alalım. Evet. Yukarıda verilen noktalardan hangilerinin arasını cetvelle birleştirirsek üçgen şekil elde ederiz. Mesela şöyle yapabiliriz. Bununla böyle böyle üçgen elde edebiliriz. Değil mi çocuklar? Başka diğer noktaları da birleştirdiğimizde ne yapabiliriz? Elde edebiliriz. Yani E, A, evet çocuklar. Başka B, E, C noktalarını birleştirirsek üçgen de elde edebiliriz. Soruyu bir daha hatırlayalım. Yukarıda verilen noktalardan hangilerinin arasını cetvelle birleştirirsek üçgen şekli elde edilir? E, C ve B. Şöyle burada verilen birleştirelim. Neydi? E, C ve B. Birleştirdim. Ne yaptım? Üçgen elde ettim. Devam edelim. <clears throat> Aşağıda cetvelle çizilen doğrulardan hangisi köşegen değildir? Köşegen neydi hatırlayalım. Komşu olmayan iki noktayı birleştiren doğru parçasına köşegen diyorduk. Burada komşu olmayan iki nokta birleştirilmiş, bu bir köşegendir. Burada komşu olmayan iki nokta birleştirilmiş, bu bir köşegendir. Burada ise köşegen değildir. Çünkü noktalar birleştirilmemiştir. Aradığımız cevap B şıkkı, yani köşegen olmayan şık çocuklar. Başka bir soru. Yüz sayıları eşit olan geometrik cisimler hangi seçenekte verilmiştir? Geometrik Cisimlerin yüz, kenar ve köşe sayılarını öğrenmiştik. Yüz sayıları eşit olan geometrik cisimler hangi seçenekte verilmiştir çocuklar? Kare prizma ve küp olduğu için B şıkkında verilmiştir. Demek ki kare prizma ve küpün yüz sayıları birbirine eşit olan geometrik cisimler çocuklar. Evet, devam edelim yeni bir konuyla geometrik örüntüler çocuklar. Biz örüntüleri daha önce görmüştük. Geometrik şekillerle örüntüler, sayılarla örüntüler şeklinde öğrenmiştik. Bir önceki derslerimizde öğrendiğimiz geometrik şekillerle ilgili örüntüleri birlikte öğreneceğiz. Ya da öğrendiklerimizi pekiştireceğiz, öyle diyelim. Örüntünün belli bir kurala göre dizilmek olduğunu ne yapmıştık biz? Birinci ve ikinci sınıftaki matematik konularında görmüştük değil mi çocuklar? Demek ki örüntü demek belli bir kurala göre dizilmek demek. Mesela sizler bayrak töreninde sıra oluyorsunuz. İkişerli sıra. Bu bir örüntüdür. Belli bir kurala göre dizilmiştir. Nasıldır kural? İkişer ikişer sıra olmuşuzdur değil mi çocuklar? İşte örüntünün belli bir kurala göre dizildiğini daha önceden öğrenmiştik. Eğer bu kurala geometrik şekillerle, yani üçgen, kare, dikdörtgen şekilleriyle boşluk kalmayacak şekilde farklı renk ve şekillerle yapılırsa buna ne diyoruz biz? Geometrik örüntü diyoruz. Burada örnekte görüldüğü gibi. Burada geometrik örüntüler yaparken dedik ki noktalı veya kareli kağıt bize her zaman kolaylık sağlar. Kareli matematik defterlerimizin kareli olmasının sebebi nedir? İşte matematiksel işlemler yapmada bize sağladığı kolaylık çocuklar. İşte geometrik şekiller olsun, geometrik örüntüler olsun, kareli defterlerimizle çok kolayca çizerek yapabiliriz. Burada bir örüntü geometrik şekiller kullanılarak yapılan bir örüntüyü ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Evet, incelediğimizde belli bir kurala göre ne yapılmış? Dizilmiş. Bir bölgenin boşluk kalmayacak şekilde üçgensel, karesel, dikdörtgensel veya farklı bölgeler ile döşenmesine ne diyoruz biz? Süsleme diyoruz. Türkçe defterlerimizin ne yapıyorduk? Birinci, ikinci sınıfta kenarlarına süsleme yapıyorduk. Ve bu süslemeyi yaparken belli bir kurala göre geometrik şekilleri kullanarak boyuyorduk. İşte nedir bu? Bir süslemedir çocuklar.
Burada dikkatlice incelediğimizde aşağıdaki şekilleri geometrik görüntüler oluşturacak şekilde boyayarak Nuran teyzeye örgüleri tamamlamada yardımcı olalım. Evet, yapalım çocuklar. Şöyle yaptığımızda bakın aynı renkleri belli bir kurala göre, iki rengi belli bir kurala göre ne yaptık? Dizdik. Yine burada dikkat edin. Renkleri belli bir kurala göre yine burada görüyorsunuz üçgensel bölge farklı iki renge boyanmış ve belli bir kurala göre dizilmiş. Burada da kareler belli bir kurala ve farklı renklerde dizilerek ne yaptık? Bir örgü tamamlamada yardımcı olduk. Aslında bu nedir? Bir örüntüdür çocuklar. Biz bu örüntü şeklinde defterlerimizin kenarlarına da ne yapabiliriz? Süsleme yapabiliriz. Evet. Diyor ki aşağıda verilen süslemeleri devam ettirerek tamamlayalım. Sizler de çocuklar kitabımızın bu bölümlerini videoyu izlerken kitabınız önünüzde açık oluyor. Ne yapıyorsunuz? Boyamaları, süslemeleri renklere uygun şekilde devam ettireceksiniz. Şöyle baktığımızda bakın aynı devam ettirmiş olduk. Şekli tamamladık. Bunu da böyle süsleme olarak da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Evet, bir sorumuz var. Diyor ki Alican Erzurum'da yaşıyor. Erzurum biliyorsunuz çok kar yağan soğuk bir şehir. Doğu Anadolu bölgesinde bulunuyor. Türkiye'nin en soğuk ili olduğu için çok fazla atkı ihtiyacı oluyormuş. Bakın çocuğun atkısı var burada. Hadi diyor Alican'a üçgen, kare ve dikdörtgenlerden oluşan farklı atkılar tasarlayalım. Tasarladığımızda sizler de ne yapabilirsiniz? Çeşitli atkılar çizebilirsiniz. Mesela bir tane çizelim beraber. Şöyle bir atkı olsun çocuklar. Evet, bunun içine ne yapabiliriz? Şöyle kare, dikdörtgen, kare şeklinde ne yapabiliriz? Atkı çizebiliriz. Şöyle. Bunları da farklı renge şöyle renk seçelim. Evet. Mesela bunu sarıya, Ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. Başka bir renk seçelim. Şunları yeşile ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. Diğer dikdörtgeni de farklı bir renge boyayabiliriz. Şöyle şu rengi seçelim. Bakın çocuklar. Evet, şöyle ben tamamını boyamadım. İşte kare, dikdörtgen, kare, dikdörtgen şeklinde geometrik şekilleri kullanarak bir atkı yaptık. Belli bir kurala göre dizilmiş bu bir geometrik şekillerle yapılmış bir örüntüdür. Bunu örüntüyü aynı zamanda ne yapabiliriz? Süsleme olarak da yapabiliriz. İşte biz de Alican'a bir atkı yapmış olduk. Yine kitabınızda bu bölümü siz Alican'a atkıları ne yapacaksınız? Boyayarak yapacaksınız. Evet çocuklar, geometrik şekilleri bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizin konusu nokta olacak. Noktadan şöyle bir giriş yapalım ve devam edelim. Nokta demek kalemin kağıtta bıraktığı ize ne diyoruz çocuklar? Nokta diyoruz. Yani kalemimizi elimize aldık. Şöyle kağıt üzerine dokunduğumuzda bıraktığı ize ne diyoruz biz? Nokta diyoruz. Noktanın boyutu olmadığı için kenarı, köşesi de olmaz çocuklar. Nokta matematikte sıra sayılarını bildirirken tarihlerde, saatlerde, kısaltmalarda geometrik cisimlerin veya şekillerin köşelerini belirtirken ne yaparız? Kullanırız. Nokta her zaman büyük harfle isimlendirilir çocuklar. Mesela şu noktaya A ismini verdiysek A noktası diye okuruz ve büyük harfle belirtiriz. Burada mesela bir üçgenin şu köşesine C ismini verdiysek, C noktası diyorsak ya da C köşesi diyorsak C'yi büyük harfle ne yapmamız lazım? Göstermemiz lazım. Yine sıra sayılarını belirtmede kullanıyorduk. Mesela bir yarışmada üçüncü olan bir öğrenciyi nasıl yazarız? 3'ü bırakır, yanına noktayı bıraktığımızda bunu nasıl okuyorduk biz? Üçüncü şeklinde okuyorduk çocuklar. Evet, diyor ki aşağıda verilen şekillerin köşelerini nokta koyarak gösterelim ve noktaları isimlendirelim. Bunu da bir sonraki dersimizde birlikte devam ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.